İhanet büyük aşkı bitirdi. Oğulcan Engin sevgilisi Miray Daner'in iki yıl önce kısa bir süre görüştüğü iş adamına mesaj göndermesini affetmedi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kubilay Aka'dan ayrıldıktan sonra bir iş adamıyla yakınlaşan Miray Daner bu ilişkinin yürümeyeni, yürümeyeceğini anlayınca kısa bir süre sonra Oğulcan Engin'le tanışmıştı. Hürriyet'ten Mehmet Üstündağ'ın haberine göre iki yıldır birlikte olan çift yaklaşık on gün önce tartışmış, sebebi ise Daner'in o iş adamıyla mesajlaşması imiş. Bir konuyla ilgili olarak mesajlaşan ikilinin bu sohbetini Oğulcan Engin yakalayınca kızılca kıyamet kopmuş. Sevgilisinin bir zamanlar yakınlaştığı iş adamıyla mesajlarına çok sinirlenen Oğulcan Engin ilişkiyi bitirdi. Yakınlarından öğrendiğim kadarıyla ilişkiyi kafasında tamamen bitiren Engin hemen akabinde tek başına İtalya'ya gitti. Çiftten bu yönde bir açıklama gelmedi. Sosyal medyada hala birbirlerini takip ediyorlar. Belki de bunun bir iletişim kazası olduğuna kanaat getirip yollarına devam ederler. Bekleyip göreceğiz ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.